Vaad edilen Mesih Hazretleri diyor ki, biat olan herkes bundan böyle mezara girinceye kadar şirkten uzak duracağına dair içtenlikle söz verecektir. Şimdi hakikaten bu on biat şartları İslamiyet'in özüdür aslında. Özüdür. Yani gerçekten İslam tam manasıyla yani. Bu İslamiyet'in ta kendisi.
Evet.
Fakat eskiden sözde kalmıştı. Vaad Mesih Hazretleri gelmeden önce yıllarca insanlar Allah'a güveniyor, inanıyor ama sözde inanıyor. Şirk nedir? Allah'a ortak koşmak.
Tak koş.
Fakat sadece bu değil. Mesela bir insan diyor ki elhamdülillah efendim ben Allah'a inanıyorum ama günah işliyor. Milyonlarca Müslümanları görüyoruz. Demek ki o içten Allah'a inanmıyor. Bir insan eğer Allah beni görüyor, yarın soracak, içten inanıyorsa hiç günaha yanaşır mı acaba?
Yanaşmaz, evet.
Diyelim ki bu bardak içinde biraz bir damla zehir vardır. Ben bu su içer miyim hiç?
Kesinlikle yaklaşmazsınız bile.
Veyahut da burada bir delik var. Ben efendim bir orada bir yılan görsem parmağımı oraya sokar mıyım?
Hayır.
Şirk sadece ortak koşmak değil. Aynı zamanda başka herhangi bir şeyi Allah yerine koymak ve onu kabul etmek.
Koymak.
Mesela hiç tevekkül yok. Evet, tamam Allah'a inanıyor. Ama koşturuyor büyük insanların, zengin insanların peşine gidiyor. Sağına, solunda böyle yapıyor. Aman bu kadar param olsa da işe olur. Demek ki o zaman senin ilahın Allah değil, o paradır, o maldır, o mülktür, o zengin insandır.
Veya mesleği veya işi yani.
Ha. İşte bu da şirktir. Şimdi puta tapanlar da var Hindistan'da mesela. Puta tapan insanlar var. Güneşe tapanlar da vardır. Ben kendim görüştüm. Diyorlar ki biz Irak'tan onlara Yezidi diyorlar. Ben görüştüm. Hatta dedim ki siz kimi tapıyorsunuz? Dedi biz güneşi tapıyoruz. Doğarken ve batarken. Ve buyur.
Evet.
Bir bu şirk. Bir de aynı zamanda Allah'ı bırakıp başka şeylerin peşine koşmak. Allah'a tevekkül etmiyor, o şeylere ağırlık veriyor. Ve aynı zamanda nereden de belli olur? Günah işliyor aynı zamanda. Demek ki Allah'a inanmıyor.
Evet.
O başka şeylere o kadar ağırlık verdiği için biz diyoruz ki buna, bu da bir nevi şirktir aynı zamanda.
Evet efendim.
Kur'an-ı Kerim mesela bakın ne kadar ağır bir şeysinde diyor ki İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalik limen yasha ve men yushrik billahi fekad iftara ismen azima. Bakın Yüce Allah Nisa suresinde söylüyor. Allah kendisine ortak koşmayı asla bağışlamaz. Öteki günahları dilediğini bağışlar. Her kim Allah'a ortak koşarsa o gerçekten büyük bir kötülük uydurmuştur diyor Yüce Allah.
Estağfurullah.
Bakın وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ fakat iftara ismen azima. Şirk eden insan Allah'a karşı büyük bir iftirada bulunuyor. Allah affetmez. Ama dilerse affeder. Onda yazıyor. Limen yeşâ ve yaghfiru mâ dûne zâlik limen yeşâ. Hatta Yüce Allah eğer bir insan hani gelip de biat ediyorsa, bakın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e inananların çoğu müşrik idi. Müşrik değil miydi?
Evet efendim.
Puta tapıyordu.
Öyleydi.
Ama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem elimde, hani çünkü biattan bahsediyor aynı zamanda.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hem şirke, yani şimdi bahsetmeye başladık. Gelip Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in eline, elini verince Allah onların şirklerini geçmişteki hepsini affetmedi mi?
Elhamdülillah. Tabii ki.
Et.
Allah'ın rahmeti büyüktür efendim. Evet.
Yüce Allah ha. İşte yani Allah kim ise fakat biat etmek, inanmak şart.
Evet.
Hani bir e, e, şeyde vardır, e, müsaade ederseniz ben anlatayım ufak bir şey.
Lütfen buyurun. Buyurun efendim.
E, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bir mecliste, bir toplantıda konuşma yapıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Böyle şey geldi, e, hapşırma ve dedi ki elhamdülillah. Ravi diyor ki yakında bir Yahudi oturuyor ve dikkatle dinliyordu yani. O da dedi ki yerhamakallah. Hani Peygamber Efendimiz ve bütün Müslümanlar orana baktı, bir Yahudi mi söyledi bunu? Ve Muhammed Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ama o adam içten sevgiyle söyleyince Ravi diyor ki Yüce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yine aynı sevgiyle cevap verdi. Yahdikumullah.
Evet.
O kadar sevgiyle söyledi ki hani biraz biraz önce biattan bahsediyorduk ya.
Sevgiyle, muhabbetle cevap verdi o kişiye. Evet.
Ravi diyor ki akşamüstü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını bitirince beyler dedi, biat etmek isteyen buyursunlar. İlk onun eline el veren kim oldu biliyor musun? O Yahudi oldu.
Subhanallah.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından çıkan o kelime, Yahdikumullah, sana Allah hidayete erdirsin seni deyince fiilen de oldu.
Muhabbetle. Amin.
O ravi diyor ben hayret içinde hep bekledim ki mutlaka biat edecek.
Bu adam biat edecek.
Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dedi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani biatten o, o şeydir.
Evet. Evet.
Allah o müşriki, o, o Yahudi'yi affetti. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem elinin verdi kendisi. Onun için biat çok önemli.
Evet.
Çünkü birinci şart bu zaten. Şirkten biz Müslümanlar uzakız. Aynı zamanda şirk-i hafi, yani gizli şirkten de ondan da biz uzak kalmaz.
Gizli şirk de vardır. Evet.
Sadece puta tapmak, güneşi tapmak, ayya tapmak, şey, asla ha, o değil.
Her türlü şirkten. Açıktan, gizliden. Evet.
Aynı zamanda buna hafi, şirk-i hafi diyoruz. Yani gizli şirk. Bu hırs, hava, şey, mal, mülk, hepsi Allah'ı bıraktı. Bu böyle şeylerin peşine koşmak da aynı zamanda bir nevi şirktir. İşte Yüce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor, bunun hepsinden uzak kalacağız.
Teşekkür ederim efendim. Şimdi Raşit Bey, size ben bir şey söylemek istiyor musunuz bununla ilgili?
Ben şimdi bu şirkle ilgili bu Ahmediyet'in ve biyetin bir bereketi var. Kimse efendim bu geçmişte kaldı falan düşünmesin. Yani bazen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanından bir olay anlatılınca veya Vadlen Mesih Aleyhisselam zamanından bir olayı anlatınca zannediliyor ki bugünlerde belki o bereketler kalmadı.
Evet.
Şimdi ben kendi şahsım bunu biliyorum. Yani Türkiye'deyken biz arkadaşlara Ahmediyet'ten kimi bahsettiysek ona mutlaka bunu söylerdik ki yalan vaat edilen Mesih Aleyhisselam bize bunu bildirdi. Dedi ki şirk etmek ve yalan söylemek, birisini Allah'a ortak koşmak ve yalan söylemek eşittir.
Evet. Şirk.
Şimdi bunun büyük bir faydası ne oldu? Ahmediler yalan söylemiyordu.
Elhamdülillah.
Bu Ahmediyet'in ve biyetin bir bereketiydi.
Evet.
Şimdi iki bin on, iki bin üç senesi galiba bizim Ahmediler Türkiye'de yakalandı. Bir efendim onlarla bir şikayette bulunuldu. Efendim bunlar bilmiyorum ne terörist midir nedir bilmiyorum falan diye bu, bu yakalandılar.
Bir örgüt diye tutukladılar.
İçeri tutukladılar.
Ha, ha, hapse atır, ha.
Tutuk, tutukladılar. İşkence de çektirdiler. Yani çok böyle korkunç işkence edildiler bunlar.
Yakalanan kişi on üç. Bir iki kişi değil, on üç kişi yakalandı. Bunlardan üçü de tabii dört aya kadar hapiste kaldı. Hani bu şimdi onlara e, sorgulayan polis, sorguladıktan sonra anlamışlar ki ya bunlar temiz insanlar. Bir cümle kullandılar. Bana bu arkadaşlar anlattı. Bunlardan birisi bizim bu Osman Şeker Bey burada. O, o da bunu anlattı. Dediler ki ya hiçbiriniz yalan söylemediniz. Polis farkına varıyor. Ayrı ayrı sorguluyor.
Çünkü bu sorgulamada kendini kurtarmak için bazen insan yalana te-
Onların ha diyor hiçbiriniz yalan, onlar ne dediler? Dediler ki efendim biz şimdi bunlar aşağı yukarı on sene ağır ne diyeyim o şeyle hapis cezasıyla e, yargılanıyorlardı.
yargılanıyorlar.
Belki daha da ağır bir cezası vardı benim de ama bayağı ağır bir cezaydı. Bunlar dediler ki efendim biz biat ederken Allah'a söz verdik.
Söz ver.
Şu birinci nebe bir.
Evet.
İkincisi biz ne olursa olsun yalan söylemeyeceğiz. Onun için bize on sene içeride kalmaya razıyız ama yalan söylemeye değil. Bu Ahmediyet'in bereketidir ve bunu uzaktan aramamıza gerek yok.
Elhamdülillah.
Bizim Türk, ah, tabii tabii tabii.
Kendi kardeşlerimiz bunun bir örneği.
Yani onu demek istedim.
Evet.
Bu biyetin birileri, biyetin niye edelim, biyetin faydası nedir? Faydası bu.
Evet.